Van halkına e, göstermiş oldukları ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Türkiye'de toplamında kırk iki şubesi bulunan Meydan Park A V M'yi e, böyle bir markayı Van'a kazandırdık. E, bu neticede e, muazzam bir yoğunluk, izdiham yaşandı adeta. E, bunun için halkımızdan özür diliyoruz. E, fakat Van'ın böyle bir indirime, böyle bir mağazaya ihtiyacı vardı. E, hepinize teşekkür ediyorum.